Daha genel ifadelerle olayı geçiştirmeye çalışıyor. Bu durum büyük bir tepkiye yol açıyor. Hem vatandaşta bazı odaklar BDP'ye yönelik vatandaşta oluşan öfkenin daha da artması için elinden gelen çabayı sarf ediyor. Ve böylece BDP eşittir PKK eşittir işte DTK gibi bir tablo ortaya çıkıyor. Böyle bir tablonun ortaya çıkması iyi bir şey midir? Yararlı bir şey midir? Yoksa yani bir araya getirmek, onları yan yana göstermek, eşit gibi göstermek mi daha doğru bir şeydir? Bu yönde konuşmak mı daha doğru bir şeydir? Yoksa ayrıştırmak, en azından ayrıştırma çabası içinde olmak, bu yönde motivasyon sağlamak mı daha anlamlıdır? Biraz bunu konuşalım istiyorum. Fehmi Bey.
Ahmet Bey, bence son cümlenizden başlayayım. Yani bir kere ayrıştırmak lazım. Siyaset yapan, legal siyasal zeminde yer alanlarla silahlı şiddeti kullananları ayrıştırmak lazım. Kimi organik bağlarına rağmen eğer bu ülkede yaşanan bu son 30 yıllık şiddet ortamını sona erdirip ve sorunları çözmek istiyorsak siyaset kanallarını açmak lazım. Siyaset kanallarının açılması için çaba sarf etmek lazım. BDP'liler de dahil siyaset yapmak isteyen, siyaset zemininde sorunu çözmek isteyen, barışçı zeminde sorunu çözmek isteyenlerin gerçekten önünü açmak lazım.
Ama Fehmi Bey orada da bir dakika, bu noktada da tam işte BDP'lilerin PKK'dan kendilerini ayrıştıramamaları mevzusu gündeme geliyor.
BDP'li arkadaşların da bu süreçte, evet bu
Bu nasıl çözülecek? Bu sorun nasıl çözülecek?
yani onların tam ayrıştırılmasını bekleme durumunda olmamak gerekiyor. Ben şahsen o beklenti içinde değilim. Çünkü onların kitle tabanlarının yakınlıkları var. Ama şu önemli. Bu dönemde özellikle BDP'li arkadaşlar, BDP milletvekillerine düşen önemli görevler var. Onlar da bu şiddetin ortamın tırmanmasına karşı durmalılar. Sadece karşıt politika üretmekle bu işin olmayacağını, bu süreci gerçekten de PKK'yı de diğer unsurlarda etkileyerek bu barış sürecini açmaları gerektiğini kavramaları gerekir. Örneğin işte bu seçimden sonra parlamentoya gelerek bu yeni anayasa sürecine katkıda bulunma çabası içinde olmaları gerekir. Eğer bu tutumu geliştirirlerse şiddet ortamının zayıflama şansını artacağını düşünüyorum. Onlara da sorumluluklar düşüyor.
Sinan Bey, Sinan Oğan ne?
Onların da bu görevi yerine getirmesi gerekiyor. Türk siyasetçilerinin de sadece suçlamayla yetinmeyip gerçekten bu zeminin doğmasına katkıda bulunmak gerekiyor. Burada şeye dönmek istiyorum bununla bağlantılı olarak. Bakın, Türkiye'de bir siyasetin, özellikle devleti yönetenlerin bir zaafı var. Kürtleri ne zaman hatırlarlar biliyor musunuz? Şiddet tırmandığı zaman.
80 yıllık Cumhuriyet tarihinde bu böyledir. Şimdi işte Kenan Evren'in anıları, başka generallerin anıları anlatılıyor. Tarihe baksanız buna benzer çok örnek çıkacaktır. Ama hiçbir zaman şiddetin sustuğu zaman bu sorunu çözelim. Böyle bir sorun var, böyle bir halk var. Bu halkın hak ve özgürlükleri var diye düşünen olmamıştır. Ama ne zaman şiddet tırmandığı zaman da hemen şu söylenir. Ya şiddet tırmanırken bu sorun çözülmez. Terör varken bu iş çözülmez. Peki onun dışında hiç hatırlamıyorsun ki. Ondan sonra da diyorsun Kürtler niye katılıyor? Evet, bu zemini yaratan devletin 80 yıllık politikasıdır. Bu politika yarattı.
Peki.
Bu politikanın sonuçlarını hep birlikte, ne yazık ki hep birlikte yaşıyoruz.
Peki. Sinan Bey.
Ancak hep birlikte bu politikayı olumluya çevirebiliriz.
Sinan Bey ne diyor?
Evet.